Merhaba herkes. Bugün sizlere biraz sıra dışı ve açıkçası endişe verici bir konudan bahsedeceğim. Kısa duraklama. Geçtiğimiz günlerde Meksika'da elli dokuz yaşında bir erkek, daha önce insanlarda hiç kaydedilmemiş bir kuş gribi virüsü türü olan H beş N iki nedeniyle hayatını kaybetti. Bu, küresel ölçekte H beş N iki virüsünün ilk doğrulanmış insan vakası olma özelliğini taşıyor. Peki bu vaka hakkında neler biliyoruz? Kuş gribine özgü ateş ve nefes darlığı gibi semptomlar ortaya çıkmadan önce söz konusu kişi böbrek hastalığı, tip iki diyabet ve uzun süreli yüksek tansiyon gibi kronik rahatsızlıklarla mücadele ediyordu. Burada önemli olan nokta bağlamdır. Bu önceden var olan sağlık sorunları onu H beş N ikiden değil, herhangi bir enfeksiyona karşı daha ciddi komplikasyonlara yatkın hale getirmiş olabilir. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Bu hepimizin endişelenmesi gereken bir şey mi? Bu yeni bir pandemiye dönüşebilir mi? Meksika'daki sağlık yetkililerine ve Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamalarına göre H beş N iki virüsünün insanlar arasında yayılabileceğine dair henüz bir kanıt yok. Şu ana kadar bu izole bir vaka gibi görünüyor ve adamla yakın temas halinde olan kişiler herhangi bir enfeksiyon belirtisi göstermedi. Bu olay yeni bulaşıcı hastalıkları tespit etme ve bunlara müdahale etmede gözetimin önemini gözler önüne seriyor. Ayrıca genellikle çeşitli grip türlerinin taşıyıcıları oldukları için kuş popülasyonlarını nasıl ele aldığımız ve onlarla nasıl etkileşimde bulunduğumuzla ilgili soruları da gündeme getiriyor. Bu durum şu anda bir halk sağlığı tehdidi oluşturmasa da ortaya çıkan bulaşıcı hastalıklara karşı mücadelemizde sürekli uyanık olma ihtiyacını kesinlikle vurguluyor. Gözlerimizi açık tutalım, bilgi sahibi olalım ve yeni sağlık sorunlarına uyum sağlamaya her zaman hazır olalım. Herkese sağlıklı günler.